Selam YouTube sevgili dostlar ve değerli abonelerim. MerekNezo ekranlarına hoş geldiniz. Sizlere Genshin Impact hakkında bilgilendirici rehber videoları hazırlamaya devam ediyorum. Bu videoda nasıl iyi bir takım oluşturulur, elimizdeki karakterlerden nasıl en iyi şekilde faydalanabiliriz başlıklarını konu alacağız.
I can't decide whether pyroslime tastes better with salt and pepper or garlic and herbs.
Hazırsanız başlıyoruz, ancak başlamadan önce videoyu izlemeyi bitirdiğinizde videodan çıkmadan önce like butonuna basarak bana destek olabilir ve videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda kanalıma abone olup yorumlarınızla desteğinizi zenginleştirirseniz çok mutlu olurum. <laughs> Son olarak yeni abonelerime e, hoş geldin demek istiyorum. Herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar. Evet, sanırım artık <laughs> başlayabiliriz. Şimdi takım oluşturmak. Takım oluşturma hakkında herkes farklı bir şey söyleyebilir, değil mi? Yani çünkü herkesin kendine özgü oynama alışkanlıkları var. Ama burada söz konusu elementler ve elementlerin sunduğu bonus nitelikler var. Dolayısıyla bu takım en iyi, şu takım işte oyun bitirir ee, gibi şeyler söylemek yanlış olur. Bu noktada şu ortaya çıkıyor abi. Hangi durumlar için nasıl takımlar oluşturmalıyız? Yani farklı okazyonlar var demek ki oyunda, değil mi? Farklı durumlar var, farklı okazyonlar, yani etkinlikler var. Ee, ve bu etkinlikler, okazyonlar için e, çeşitli takımlar oluşturabiliyoruz. Şimdi bir saniye notlarıma bir göz atayım. Evet. Yani şimdi zaten bir tane ana takımımız var, değil mi? Şuradan gösterelim. Bu, yani siz, e, ben PlayStation dörtte oynuyorum. Sizde menü bu şekilde olmayabilir. Buradan Party Setup'a giriyorum. Siz de Party Setup'a girip takımınızı oradan oluşturuyorsunuz. Şimdi Main Team dedik. Bir tane e, ana takımımız var. Şimdi genel olarak ana takımla her şeyi yapabilirsiniz. Ancak bu bahsettiğimiz elementler var, yani bonus e, nitelikler, özellikler veriyor dedik. Bunlardan faydalanmak herkes için en mantıklısı olacaktır. O yüzden ana takımdan önce e, diğer durumlar için olanlara bir göz atalım. Ne demişim? Notlarıma bakıyorum. Bir, puzzle takımı. Evet, yani açık dünya, e, dünyadaki bulmacaları çözmek için kullandığımız bir takım e, yapmalıyız. Farklı elementlerde e, karakterlerin işte açık dünyadaki mekanizmalarla etkileşime geçip tetikleyeceği ve tetikledikten sonra işte bir şeylerin olacağı durumlar var. Bu durumlar için bir tane puzzle takımı yapıyoruz. Şimdi bu buna örnek olarak ben buraya bir tane puzzle'a yakın e, bir yerde başladım kayıt yapmaya.
I smell rabbit.
Burada bir tane sandığımız var. Örnekli olarak gösteriyorum. E, <laughs> bir herhalde yine uzun bir video olacak. Olsun, detaylı, açıklayıcı şekilde anlattıktan sonra herkesin e, işine yarasın. Benim için önemli olan o. Yani burada amaç sizlere yardımcı olmak. Evet. Ne dedim? Burada bir tane sandığımız var. Şimdi böyle etrafı e, şey koruyucu artık neyse kalkan, büyü ile çevrili olan sandıklar açılmıyor. Genelde yanına gidiyorsunuz, ya düşman çıkıyor, kesiyorsunuz, öldürüyorsunuz, açılıyor. Ya bir şey yapıyorsunuz, değil mi? Bu durumda şunlara bakıyoruz. Bakın burada e, Meşale gibi zımbırtılar var. Belli ki bunları yakacağız abi. Bu kadar basit. Şimdi puzzle takımı dedik. Benim ana takımımda zaten bir tane ateş e, elementine sahip bir karakterim var. Xiangling. Xiangling. Nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum. Xiangling diyorum ben ona. <clears throat> Şimdi istersem bu, hop, niye o tarafa, neyse bu tarafa doğru şey yaptı zaten.
Nice and spicy.
Bununla e, bunun bu özelliğiyle bunları yakabiliriz ama bazıları çok uç noktalarda oluyor. Gördün mü bak? Bak ta nerede? Ne yapacaksın? İşte oraya tırman, oraya tırman. Bunu e, her zaman yapmak istemeyebilirsin, sıkılırsın veya şimdi bu süresiz olanlardan bir tane. Bir de süreli olanları var bunların. Mesela şimdi burada konu ateş, yani ateş elementini örnek vermiş buradaki puzzle'da. Ee, karışık olanları da var. Yani ateş elementinden elementinin bir özelliğini kullanıyorsun, işte buz kullanıyorsun, hava kullanıyorsun, elektrik vesaire. Bunların hepsini ortak kullandığın puzzle'lar da var ve bunlar süreli olabiliyor. Yani o adamdan o adama geçiyorsun, bilmem ne falan, biri yukarıda oluyor, biri aşağıda oluyor gibi e, durumlarla karşılaşabilirsiniz.
I can't decide whether pyro slimes taste better with salt and pepper or garlic and herbs.
Yani yoksa ya ana takımında zaten e, açık dünyadaki bu puzzle'larda çıkan elementlerden birine sahip olan bir karakterin zaten vardır. Ama bu bahsettiğim karışık komplike durumlar için bir tane puzzle takımı oluşturmak mantıklı. Şimdi setup, party setup'a girdim. Geldim abi ikinci takım, üçüncü puzzle team diye bir not düşmüşüm. Buraya bakın, sol üst köşede takımınıza isim verebiliyorsunuz. Kafanız karışıyorsa veya işte artık düzenliyseniz vesaire neyse. Burada e, farklı elementlerde karakterler var. Görüyorsunuz elektrik var, Fischl, e, aynı zamanda Fischl ok kullanıyor. E, Chongyun var, buz, Amber var, ateş, Aurora var. Bu ana karakterimiz. E, ben Aurora ismini verdim. Oyuna başladığımızda bize verdikleri karakter. Şu an Geo element, yani Geo elementine geçmişiz. Yani toprak elementine geçiş sağlamışız. E, dolayısıyla elementi hani hava değil Aurora. E, pardon <laughs> hava değil Aurora ne demek ya? Hava değil Geo. Tamam. E, tabii burada şey de olabilir. Yani hava elementine sahip biri de olabilir. Ancak ben hani zaten dörtlüden oluştuğu için takım, hava gerekli olduğu takdirde ya ana takımımda zaten Venti var. Onu kullanıyorum. Ee, vesaire vesaire. Neyse şimdi buraya geçiyorum abi. Puzzle takımına. Hemen deploy dedim. Takımı seçtim. Burada bakın kim var? Amber. Oyunun başında bize Amber'ı niye veriyorlar abi? Çünkü puzzle'larda çok iyi. Yani ok atıyor. Ok atarak uzaktaki noktalara ulaşabiliyor. Hop. Hem sürelilerde de işinizi görür. Süreli olanlarda da hızlıca halledebilirsiniz. Ve voilà. Ne yaptık? Sandığımızı açtık. Yani Burada şunu anlatmaya çalıştım. Puzzle takımı oluşturursanız, bu tabii ki iyi bir örnek olmadı. E, aslında çok da kötü bir örnek olmadı çünkü uzak noktalardaydı. Ok, okla e, onlara erişmeyi gösterdim size burada. Dediğim gibi komplike puzzle'lar da var. Farklı elementleri kullanmanız gereken. Ona göre mesela e, farklı elementler var. Hava, işte elektrik, buz, ateş. Bu üçün dördünü kullanacaksınız. Ona göre bir takım oluşturup hemen takımınızı değiştirebiliyorsunuz, biliyorsunuz. Buradan geliyorsun abi. Bastın. Quick Setup yazıyor. Bastım Quick Setup'a. Buradan hızlıca değiştirip tekrar kareye basıyorsunuz. Takımı oluşturabiliyorsunuz hızlıca. <coughs> Şimdi e, puzzle takımıyla ilgili söyleyeceklerim buydu. Sıradaki konuya geçecek olursak sıradaki konumuz da şu. Evet, e, takım oluşturma ünite iki. Exploration takımı. Yani açık dünyada dolaşırken, bir noktadan diğerine giderken ve keşif için kullandığımız takım. Şimdi yok artık mereknezo, bunun için de mi ayrı takım oluşturacağız diyorsanız cevabım evet olacak. Nedeni cevabından daha tatmin edici. Çoğu yeni oyuncunun gözden kaçırabileceği bir nokta var burada. Şimdi sizlere onu e, müsaadenizle göstereyim. Evet, yine Party Setup'a giriyoruz. Burada Exploration takımı diye bir takım oluşturdum. Yani keşif takımı. Burada hemen Elemental Resonance var, bakın aşağıda. Ona basıyoruz. Burada hani elementlerden ve elementlerin getirdiği niteliklerden bahsetmiştim ya. İşte burada e, o noktaya gelmiş olduk. Burada dördüncü sırada Impetuous Winds. Yani Impetuous, Impetuous tam nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum. Muhtemelen Impetuous'tır, daha mantıklı geliyor. Impetuous Winds, yani iki tane Anemo elementi, yani hava elementi takımınızda bulundurduğunuz takdirde bu bonusu alırsınız diyor. Bonus da şu: Decreases stamina consumption by fifteen percent, increases movement speed by ten percent, shortens skill cooldown by five percent. Sondaki çok önemli değil ama ilk iki verdiği özellik çok önemli. Yani decreases stamina consumption by fifteen percent, yüzde on beş oranında e, stamina tüketiminizi azaltır diyor. Stamina çok önemli oyunda, biliyoruz. Çok çabuk tükenebiliyor. Savaşırken kullanıyoruz staminayı. İşte tırmanırken kullanıyoruz. Efendime söyleyeyim işte uçarken, kayarken kullanıyoruz. Onun dışında koşarken veya dash yaparken, sağa sola e, dodge yaparken de kullanıyoruz. Çok çabuk bitiyor. E, bu onun yüzde on beş oranında daha e, azaltılmış seviyede tüketilmesini sağlıyor. İkincisi ise increases movement speed by ten percent demiş. Bu da şu anlama geliyor. E, hareket hızını yüzde on oranında artırıyor diyor. Yani daha hızlı hareket edeceğimiz anlamına geliyor. Şimdi bu neden exploration takımı, anladınız mı? Yani keşif takımı. Keşif yaparken, yani savaşıyorken değil bakın. Sadece bir noktadan bir noktaya gidiyorsunuz veya işte tırmanıyorsunuz.
E, yüksek bir yere tırmanacaksınız veya bir yerden bir yere yüzeceksiniz, değil mi? Takımınızda mutlaka Anemo, iki tane Anemo elementinin bulunduğu bir e, takım oluşturun. Exploration takımı koyun adını da ya da keşif takımı ya da ne istiyorsanız koyun. Ahmet, Hüseyin, Hasan, Fatma koyun. Hiç önemli değil ne koyduğunuz. E, bu takımı yüzerken, tırmanırken, işte dash yaparken, ta, haritada bir noktadan bir noktaya giderken kullanmanız gerekiyor. Söylediğim gibi tekrarlıyorum. E, fa- sağladığı faydaları e, stamina tüketimini yüzde on beş oranında azaltır. E, hareket hızını yüzde on oranında artırır. Diğeri ise Shorten Skill Cooldown. Bu kullandığımız skill'ler var ya işte, e, onların e, dolumunu yüzde beş oranında e, azaltıyormuş. Yani daha hızlı dolmalarını sağlıyor yüzde beş oranında. Şimdi e, bu yüzden bu Exploration takımı önemli. Yani Explore yapıyorsanız, keşif yapıyorsanız bu takımı kullanmanız gerekiyor. Şimdi bende bu açık değil. Çünkü ana karakterin biliyorsunuz e, şeyin elementini değiştirebiliyorsunuz. Bende e, Geo var şu an. Yani toprak elementi var. Şimdi aynı zamanda size onun nasıl değiştirileceğini göstereceğim. E, Yato isimli izleyicim, abonem e, bir soru yöneltmişti önceki videolarımda bana. Nasıl değiştiriliyor diye. Ana karakterimizi alıyoruz. Yato'cum, dostum. Statue of the Seven geliyoruz. Yani sen Geo'ya geçeceğin için Geo elementine, toprak elementine sen Geo'ya gidiyorsun. Ben şu an Geo'da olduğum için e, Anemo'ya geldim. Yani değiştirmen buna değiştirilebiliyor. Nasıl değiştirileceğini gösteriyorum. Burada bak girdikten sonra Resonate with Anemo yazıyor. Sen de e, senin durumunda Resonate with Geo yazacak. Bastığın takdirde buradaki heykel, yani Tanrı'nın heykeli, yedi tane Tanrı var ya. Bu yedi Tanrı'nın heykeli, bu Anemo Tanrısı e, ne yapıyor? Değiştiriyor e, bizim şey elementimizi. Dolayısıyla şu an takımda ne oldu? Benim iki tane Anemo karakterim olmuş oldu. Yani hangi e, element niteliklerini almış oldum? Hemen gösterelim tekrar hızlıca. Bak bir de aynı zamanda iki tane elektrik karakteri koydum takıma. High voltage verdi. Şimdi high voltage burada konu değil. Onu açıklamayacağım. En üstte bakıyoruz. Bizde olan Impetuous Wind. Decrease stamina, bla bla bla. Tamam, bu ikisi var. Ee, bu şekilde e, haritada bir yerden bir, bir yere hızlı şekilde e, keşif yapabilir, gidebilir, tırmanabilir, yüzebilir vesaire vesaire yapabilirsiniz. E, şimdi şeyi de göstereyim. Haritaya geldim. Haritanın güneyinden bahsetmiştim. Şimdi burası başladığımız nokta değil mi? Haritanın güneyi derken bunu kastettim. Buradaki herhangi bir Statue of the Seven'a geliyorsun. Bu shrine'lardan bir tanesine geliyorsun abi. Burada nerede var shrine? Göreyim, ben mi körüm?
Bakan kör. Aynen. Burada sanırım ilk Statue of the Seven Shrine'ı bu. En yakını bu. Buna geliyorsun. Şuradakine. Şu Stonegate ile Dihua Marsh arasındakine geliyorsun. Buradan aynı şekilde elementini değiştirebilirsin Yatucuğum. Ee, şimdi Exploration takımını da detaylı şekilde anlattığımıza göre gelelim diğer konumuza. Diğer konumuz ise şu. Evet, takım oluşturma ünite üç. En önemlisi ve diğerlerine kıyasla daha komplike olduğu için en sona bıraktığım ana takım sıradaki. E, sıradaki ana takım. E, şimdi ana takım oluşturma, yani ana takım nedir? Oyunda ilerleme, savaş ve diğer her şey için kullandığımız takım ana takımdır abi. Ana takımı belirlerken dikkat etmemiz gereken birkaç nokta var.
Heart be pure.
Bunlardan bir tanesi.
I ride on wind and cloud alike.
Bunu konuşası tuttu. Ee, birinci nokta D P S karakteri. Şimdi D P S karakterimiz sahada, e, yani açık dünyada en çok bulunacak olan e, temel saldırılarımızı yapacağımız, işte e, diğer karakterler ile e, element reaksiyonları için kullanıp sonra tekrar geçiş yapıp hasar vermeye devam edeceğimiz karakterimiz ne? D P S karakteri. Dolayısıyla D P S karakterimizin yüksek hasara sahip olması gerekiyor. Ee, ben burada D P S karakteri olarak şeyi kullanıyorum. Razor'ı kullanıyorum. Razor çıktı. Daha iyi bir D P S karakteri elimde yok. Şu an onu kullanıyorum. Ee, hasar arttırma ve e, iyi bir D P S karakterine sahip olmak için hazırladığım bir önceki videoma üstteki karttan ulaşabilirsiniz. Şimdi D P S karakteri e, geliştirmemiz gereken ilk e, karakterimiz olacaktır.
I keep watch.
Yani e, karakterimize, D P S karakterimize e, öncelik veriyoruz.
You leave, you call me.
İlk ona ağırlık veriyoruz. Bir şey geliştireceğimiz zaman ilk onu yapıyoruz. Yani ilk hep onu ve onun silah ve artifactlerini, niteliklerini geliştirmemiz gerekiyor. Çünkü D P S karakterimiz, e, karakterimizin şöyle bir özelliği var. Bizi oyunda taşıyacak olan karakter D P S karakteri abi. Yani D P S karakteri önemli. O yüzden ilk onu geliştiriyoruz. Benim elimde şu an bu var. Ee, bunun üzerine ağırlık veriyorum. Tabii ki hani diğer karakterlerimizi de geliştirelim. Ya, taşıyabileceğimiz son noktaya getirelim. Silahlarını falan da upgrade edelim. Çünkü onları da kullanıyoruz. Yeri, yani okazyona göre değişiyor, duruma göre, içerisinde bulunduğumuz duruma göre kullanacağımız yerler değişiyor. Şimdi iki, destek karakterlerimiz. Ee, destek karakterlerimiz de onlarda dikkat etmemiz nokta, gereken nokta şu. Ana D P S karakterlerim, karakterimiz ve diğerleri ile element reaksiyonları e, oluşturması gerekiyor seçeceğimiz e, diğer destek karakterlerin. Ona göre seçiyoruz yani. Element reaksiyonları nedir? Element reaksiyonları abi e, elementlerin birbiriyle etkileşimi sonucunda ortaya çıkan etkilere element reaksiyonları deniyor. Şimdi onunla ilgili bir birkaç örnek vereceğim. E, şurada düşman falan olacak.
Yani ee, şimdi elektrikle mesela buz bir araya gelince ne oluyor? Ee, süperconduct diye bir e, etki ortaya çıkıyor. Ya da işte ateşle elektrik bir araya gelince overloaded reaksiyon ortaya çıkıyor. Yani sözün özü her reaksiyon oluşturduğumuzda düşmanlara saldırırken e, daha fazla hasar vermiş oluyoruz. Bütün elementler birbiriyle farklı reaksiyonlara giriyor. E, şimdi birkaç örnekle bunları gösterelim. Şimdi benim takımımda support olarak bakın ana karakter ne dedim? D P S Razor. Razor elektrik karakteri. Tamam. Yanında Changeling var. Changeling, Changeling. Onun yanında e, Changeling bu arada ateş karakteri, Chongyun buz karakteri, bir de Venti var. Anemo yani hava karakteri. Şimdi bu neden ben farklı dört element kullanıyorum takımda? Neden? Çünkü yani e, genel olarak haritada karşınıza çıkan düşmanlarda ya mutlaka bunlarla bir reaksiyona girecek e, şey taşıyordur, nitelik taşıyordur. Bununla ya takımınızda bütün elementlerden, tabii ki bütün elementlerden adam bulunduramazsınız. yedi sekiz tane element var bu oyunda. Ee, yani bu ana temel elementler diyelim. Şimdi bu daha güncelleme vesaire gelmedi. Daha bir sürü adam çıkacaktır. Ee, temel elementlerden karakter bulundurursanız muhtemelen bir reaksiyon zaten oluşturabiliyor olacaksınız içinde bulunduğunuz duruma göre. Örnekle abi benim yaptığım şu bak. Ne dedim? Support karakteri olarak kullanıyorum dedim. Geldim. Bunun ateş özelliğini ikinci yapacağım şey, eğer Razor'ın bu hareketini yaparsam ne dedi? Overloaded. Havaya uçurdu bunları. Yani aşırı yükleme yaptı. Ateşle e, şeyi birleştirdiğimiz zaman, elektriği birleştirdiğimiz zaman overloaded yaptı. Yine ben geldim buraya. Attım ateşi. Yak şunu. Niye yanmıyor bunlar?
One with my blade.
Buz vuruyorum ama bu sefer reaksiyon olmadı. Yanıyor olması gerekiyor. Yani ya adam kendisi ateş elementi olacak, düşman, ya da işte buz elementi olacak ya da bilmem ne elementi olacak. Çünkü karşı elementi vurduğunda reaksiyon alabilirsin. Ya da senin onu yakman gerekiyor. O yüzden zaten bu farklı karışık takımlar kuruyoruz, değil mi? Yoksa herkes elektrik olurdu. Tekrar deneyelim. Yan. Yanıyor. Vuruyorum. Ne oldu? Melt mi ortaya çıktı? Aynen. Yani erime ortaya çıktı. Ee, onun dışında hmm, mesela bir dakika. Geçtim.
Sen de bir, bir tane teke düşürelim şunları. Şimdi elektriği vurdum. Üzerine buz vurdum. Süper conduct oldu bu sefer. Ve bu e, reaksiyonları her yaptığımızda düşmana daha büyük, daha fazla hasarlar veriyoruz. Tabii ki bu şey kullandığımız şey özellikler. Hani e, ace, adamların ace'ini kullanmıyorum orada üçgende mesela. Yani bilgisayarda nasıl bilmiyorum. Ace deniyor ama bunlara biliyorum. Yani ana temel e, e, hareketi, en iyi hareketi, süperi. Yani adamın süperi. E, ultimate'ı. <laughs> Neyse. Onu yaptığımız zaman tabii ki daha e, büyük reaksiyonlar, yani daha hasar verici reaksiyonlar alıyoruz. Şimdi burada e, element reaksiyonları ile ilgili göstermek istedim, söylemek istediklerim bu kadar. Onun dışında bitmedi tabii ki. Party setup'a giriyoruz. Ben ne dedim abi? dört farklı elementten bir tane takım oluşturdum dedim. Benim main team, yani ana takımım. Quick setup'a gir, girmiyorum. Buradan e, Elemental Resonance'a giriyorum. Ne diyor? dört tane farklı e, eşsiz element diyor benim sahip olduğum. Protective Canopy demiş. All Elemental Resistance fifteen percent. Yani bütün e, element şeyine, e, bütün elementlere karşı yüzde on beş e, savunma, direniş, dayanıklılık alıyor. Bu dördünü eğer takımda bulundurursanız. Yani illa ateş, hava, elektrik, buz olması gerekmiyor. Atıyorum su da olabilir içinde. Sadece dördünün de farklı olması gerekiyor. Bütün elementlere karşı yüzde on beş oranında e, dayanıklılık e, kazanıyorsunuz. Onun dışında eğer takımınızda iki tane ateşe sahip, yani iki tane ateş elementine sahip adam karakter bulundurursanız, hemen bulunduralım hatta. Quick setup. <clears throat> Çıkar şunu. Gel abi. Amber. Tamam.
Outrider Amber, reporting.
Report canım. Bakın bu sefer değişti. Fervent Flames oldu. Affected by cryo for fourteen percent less time. Yani şu anlama geliyor. Şimdi ateşin e, zıt şeyine e, elementi, ateş elementinin zıttı cryo, yani buz burada. Burada buz olarak e, belirlenmiş. E, karşı elementine karşı, yani bunun ateş olması veya bir şey olması bir şey değiştirmiyor. Ateşse karşı elemente karşı bu durumda buz yüzde kırk e, daha az süre etkilenecek diyor. Yani otuz saniyesi on beş saniyeye düşürüyor onun etkisini. O anlama geliyor. Aynı zamanda e, tabii ki bu ikisini birleştirip kullananların çoğu şu şunun için kullanıyor. Increases attack by twenty-five percent. Yani yüzde yirmi beş oranında saldırıyı arttırıyor diyor. Atağınızı, yani hasarınızı yüzde yirmi beş oranında arttırıyor diyor. Bunu da e, bir önceki videomda değinmedim buna. Unuttuğum noktalardan bir tanesi. Yani hasar art, D P S arttırmayla alakalı. Eğer hasarınızı yine yüksek tutmak istiyorsanız bu <clears throat> takımınızda iki tane ateş elementi bulundurun diye bir tavsiyede bulunabilirim. Bunu kullanabilirsiniz. Aynı zamanda E, şeyi söyledim zaten. E, Impetuous Wind'i. E, iki tane hava elementi. High voltage var mesela. İki tane elektrik elementi bulundurursanız takımda işte e, karşı hydro. Elektriğin karşıtı şey oluyor burada. Su. Suya karşı yüzde kırk daha az süre etkileniyor. Aynı zamanda bu işte az önce yaptığı, elde ettiğimiz reaksiyonlar var ya, superconduct, overloaded, electrocharge. Electrocharge da şey anlamına geliyor. Biz mesela ne yaptık? E, overload, ateşle elektriği birleştirdik. E, superconduct, buzla elektriği birleştirdik. Electrocharge da elektrikle suya vurduğunuz takdirde ortaya çıkıyor. E, o zaman yüzde yüz e, neymiş bu? Electro Elemental Particle. Her şey geliştiriyor. E, bu particle'lar, partiküller oluşuyor ya bir hasar verdiğiniz vesaire zaman. Partikülleri toplayıp bu enerjinizi dolduruyorsunuz. Onlardan oluşturuyormuş bir tane. O anlama geliyor. Yani buradaki e, videonun başında söylediğim işte farklı okazyonlarda farklı takımlar oluşturabilirsiniz derken demek istediğim bu. Yani bir atıyorum şeye gidiyorsunuz, bosslardan bir tane. Nerede o? Aç haritayı. E, şu bitki var ya bir tane. Hani bitkiler var daha doğrusu. Boss. Elit bosslar. Cryo Regisvine. Neyse. Buna giderken mesela bu ne? Buz değil mi? Buna giderken işte e, bunun karşı elementi neydi? Ele, e, buzun. Ateşti değil mi? Ateş, iki tane takımda ateş bulundurursanız hem e, yüzde yirmi beş oranında hasarınız artmış olacak hem de e, buza karşı yüzde kırk daha az süre etkilenmiş olacaksınız. Yani oradaki e, okazyon, okazyonla kastettiğim bu. Yani hangi düşmana giriyorsanız ona göre takımınızı organize edebilirsiniz. Ama tabii ki her e, abi okazyon için farklı takım oluşturamazsınız değil mi? Sonuçta biz bu oyunu para vermeden oynayanlardanız. Yani ben şahsen para vermeden oynuyorum. Burada gösterdiğim her şey e, parasız yapılmış, elde edilmiş. Mesela karakterlerim buradan değil. Yok, yine oradan <laughs> girebiliriz. Fazla uzadı değil mi yine? Bu çok konuşuyorum ya. Ee, main team. Onu değiştirdik. Orada quick setup'tan tekrar geri döneyim ben. Amber. Hoşça kal yavrum. Sen git. Nerede benim şeyim? Razor'ım. Gel.
I'll scout ahead.
elli, kırk, elli, elli. Şimdi ben ellinin üzerine zaten çıkaramıyorum. Çünkü e, ellinin üzerine çıkarabilmek için, yani e, karakterleri şey yapmak için, ne o? Ascend yapabilmek için, yükselt, yükseltmek için e, Adventure Rank otuz olmanız gerekiyor.
Heart be pure.
Yani ben bütün karakterlerimi olabildiğince eşit orantıda e, birlikte geliştirmeye çalışıyorum. Tabii ki önceliği ben dediğim gibi D P S karakterime veriyorum. Yani bütün reaksiyonları oluşturuyorsun abi savaş alanında. Az önce gösterdiğim gibi. Sonra D P S karakterine geçip hasarını veriyorsun.
Bunu vuruyorsun. Bunu her vurduğunda etrafında bir tane partikül oluşuyor. Basılı tutmadan ama. Ondan sonra o üç taneye kadar çıkıyor. O sonra basılı tutup hepsini birden vurduğunda o üç partikülü birden alıyor. Yine bu kurt adam çıkıyor ya bunun arkasında. O onu o zımbırtıyı, Ace'ini doldurabiliyorsun. Yani bu ne kadar çok kullanırsan Razor'ı o kadar çok e, fayda sağlıyor sana. Daha fazla hasar verebiliyorsun. Şimdi konu yine dağıldı tabii ki. Sanırım söylemek istediklerim bu kadar. Ee, farklı okazyonları söyledim. İşte ne bileyim, Exploration takımından bahsettik. Puzzle takımından bahsettik. Notlarıma geri dönüyorum, bakıyorum. Ee, Exploration takımı, Puzzle takımı, D P S karakteri. Yani ana takımı oluştururken ilk dedik D P S karakteri önemli. Sonra destek karakterleri önemli. Ee, işte element reaksiyonlarından bahsettik. Buna göre takımınızı oluşturuyorsunuz. Şimdi e, yani herkeste Razor olacak diye bir şey yok. Aslında çok da zor değil Razor'ı elde etmek. Neden? Şimdi oyuna başladığınızda zaten oyun bir sürü ödül, teşvik edici, motive edici ödül veriyor. Bir şeyler yapıyor. Oradan e, bir sürü summon, yani wish yapma şansınız ortaya çıkıyor. E, bu yaptığınız wishlerden, summonlardan mutlaka e, birileri gelecektir yani. Mesela ben, bana Venti çıktı. İşte birkaç tane Xiangling çıktı. Onun şeyini e, neydi o? Constellation'ını ikiye mi üçe mi ne çıkardım. Ee, bundan bir tane çıktı. Birkaç tane daha karakterim var aslında. Onları da gösterebilirim size. Fischl çıktı. Fischl'ı herkes D P S olarak kullanıyor. Çok iyi, çok şöyle, çok böyle. Ben pek e, alışamadım kendisine. Sanırım e, Fischl'a gidecek artifactler, silahlar yok bende. Yani onun kullanması gereken. O yüzden çok verim alamadığım için Fischl'ı geliştirmedim. Bir de takımı bu şekilde yaptım. Yani farklı elementlerden oluşturdum. E, verdiği nitelik için değil. Yani dur, her duruma uyduğu için, uyabildiği için ya da yani ateşle elektrik yapabiliyorsun, buzla ateş yapabiliyorsun, buzla elektrik yapabiliyorsun ya da ateş, anemo, ateşle havayı birleştirdiğin zaman swirl oluyor, etkisi, etki alanı büyüyor, verdiği hasar artıyor vesaire vesaire. Bunların hepsi birbiriyle reaksiyona giriyor. Bu benim hoşuma gidiyor. Her durumda işe yarayan bir e, takım, etkili bir takım olduğu için şimdilik bunu kullanıyorum. Tabii ki istediğim daha Diluc falan çıkmadı. Diluc'u çıkartmaya çalışıyorum. Keşke çıksa. Asıl onu ana D P S karakteri yapacağım. <laughs> İşte Diluc çıksa mesela Fischl'ı alırım takıma. Okçu ya. Hem okçu hem elektrik. Ee, o yüzden bunu alırım diye tahmin ediyorum. Ee, onun dışında support karakterleri olarak mesela Barbara var. Şeyde Spiral Abyss'te e, bildiğim kadarıyla yiyecek kullanamıyorsunuz. Yani canınız azaldığı zaman ya da adam öldüğü zaman diriltemiyorsunuz. Girdiğin takımla bitirmen gerekiyor. Henüz girmedim. E, güçlenmeyi bekliyorum. Hani sıkıntı çekmeyeyim diye. Ama birkaç video izledim, birkaç bir şey okudum şeyden, resmi sitesinden falan. Ee, Barbara orada faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Abyss'e girerseniz Spiral Abyss'e Barbara'yı geliştirin. Hem su elementi E, hem sağlık veriyor takıma, sağlık basıyor. Yalnız Barbara'ya şey yapamıyorsunuz, hasar yapamıyorsunuz. Çünkü Barbara'nın canı ne kadar yüksekse o kadar çok sağlık basıyor. Yani sağlık verebiliyor karakterlere. Yani takımdaki karakterlere. Mesela hadi hasarı arttıralım derken de herkeste de hasar işe, işe yaramıyor yani. Bir önceki videomda bahsettiğim gibi işte hasar yüzdesi verin, hasar. Bunda da sağlık yüzdesi veriyorsun abi. Bunun da olayı o. Mesela şey var burada. Ee, neydi bu kız? Unuttum. Bu Geo elementine sahip. Noel, Noel aynen. Noel'de de mesela defans. Onun olayı da defans. Defansını vermen gerekiyor, gerekiyor ki gücü artsın vesaire. Yani her karakterin e, yapılış tarzı, e, takacağın eleme, şeyler, artifactler, silahlar farklı. O yüzden ona göre e, yapıyorsun. Şimdi çok konuştum <laughs> ben yine. Videoyu burada sonlandırıyorum. E, sonlandırmadan önce umarım e, video hoşunuza gitmiştir, faydalı gelmiştir. Uzun olduğunun farkındayım ama dediğim gibi detaylı anlatmaya çalışıyorum. Herkes anlasın diye örneklerle gösteriyorum. Eğer hoşunuza gittiyse, faydalı bulduysanız lütfen kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Videoyu beğenerek dediğim gibi hem üst sıralara çıkabilir, çıkarabilirsiniz. Dolayısıyla e, bu videoya belki ulaşmak isteyen, e, keşfetmeyen, keşfetmek isteyen birçok insan var. Onlara ulaşmasını hızlandırabilirsiniz. Hem bana destek olmuş olursunuz. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Aklıma başka bir şey gelmedi. Eksik noktalar varsa üzgünüm. Siz e, yorumlar kısmında dediğim gibi yine yazabilirsiniz. Sorunuz olursa sorabilirsiniz. Bir sonraki videonun konusunu siz belirleyebilirsiniz. Yani şununla ilgili bir video yap diyebilirsiniz. Tabii ki bu oyundan bahsediyorum. Ee, böyle yani. Bir sonraki videoda <laughs> o halde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.